Trakya Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi Edirne İl Müdürlüğü, enerji nakil hattı bakım onarım çalışması nedeniyle Kocasinan Mahallesi ile Tayakadın Köyü arasında kalan bölgede planlı elektrik kesintisi yapılacağını açıkladı. Trakya Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. 22 Temmuz 2023 Cumartesi günü enerji nakil hattı bakım onarım çalışması nedeniyle Kocasinan Mahallesi ile Tayakadın Köyü arasında kalan Gazdaş Doğalgaz İstasyonu, Doğa Evleri Yerleşim Alanı, Tepe Konakları Mevki, Halk Göksu Evleri, Avrupa Kent Sitesi ve civarı, Ladin Evleri, 1. Kent Sitesi, Adrian Sokakları ve civarı, Sera Villaları ve civarı, Çağla Villaları, Soy Yiğit Gıda Tesisleri, Grand Turco Trakya Mısırcılık Depolama Tesisleri, Serin Beton, Gökay Beton, Merdal Çorap, Öztürkler Yem Sanayi ve Teknik Masura Ambalaj Sanayi Fabrika Tesisleri 9.30 ve 13.30 saatleri arasında 4 saat süreyle enerjisiz kalacak.